Merhaba arkadaşlar, Truckers of Europe 3 sıfırdan başlangıç serimizin 10. bölümüne hoş geldiniz. Tırımızı çalıştıralım arkadaşlar. Yolumuza çıkalım bakalım. İmdatımızı salalım. Ve tam da kayıt sırasında yağmur başladı. Yağmurlu havada yolculuk yapacağız. Yağmurlu bir bölüm olacak. Sola döneceğiz. Evet arkadaşlar, yine Man'layız. Yani paramız yetmiyor Scania'ya bir türlü. Kaç bölümdür paramız birikmiyor. Neden birikmiyor anlamadım. Sanırım bayağı bir ceza yiyorum ondan dolayı. Olabildiğince yükü çarpmamaya çalışacağım sağa sola. Ki ceza yemeyelim. Burada çok yavaş olmamız gerek. Çünkü bayağı bir virajlı yollar ve rampa yollar. O yağmur arttı. Şiddetini gösterdi yağmur. Yalnız güneşli havada yağmur yağıyor. Yaz yağmuru sanırım. Oyunun sesi çok galiba. Videonun başlarında sesim az geldiyse
Kusura bakmayın.
oyunun sesi yüksekmiş. Fark etmedim. İnşallah sesim daha iyi geliyordur şu an. Yani eminim ki daha iyi geliyordur. Çünkü ses bir tıkta şu an. Şöyle iki tık yapayım. Daha net duysun oyunun sesi. Şimşek çaktı. Benzinciye geldik. Hazır mazotumuz azalmışken, benzinci bulmuşken hazır mazot dolduralım. Şöyle yarım depo yeterli. Tamamdır, yeterli mi? Bir an önce Scania almaya bakıyorum arkadaşlar. Şu Scania 2003 modelinden alsam iş görür. Yani MAN'dan sıkıldık. Ben de sıkıldım, siz de sıkıldınız. Yani hem gitmiyor MAN hem eski tır. Yol tutuşu da iyi değil bence MAN'ın. Bize bir Scania şart. Yağmur da ne yağdı be. Bayağı bir yağdı.
Evet, teleferikler var burada da. Leech'in meşhur teleferikleri, Alp dağlarına giden. Şöyle. Bu arada bu teleferiklerin merdivenine çıkılıyormuş sanırım. Dur tır gitme dur. Lan tır gidiyor. Heh, tamam. Evet, şuradaki merdivenlere çıkılıyormuş. Çıkılıyor harbiden. Vay be, adamlar bunu bile düşünmüş lan. Yani bunu niye düşünmüşler bilmiyorum ama düşünmeleri güzel olmuş. Şuradan gidebilir miyiz? Tüh, gidemedik, düştük aşağı. Neyse. Gel geri, gel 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 gel. Topla. Tamam. Evet, teleferik merdiveninde çıkılıyormuş. Öğrenmiş olduk. Yağmur din artık, din. Yeter. Yağma da. Bayağı bir yağdın ya. Yavaş ol. Sakin ol. Yavaştan Leech'in çıkışına geldik. Uyumam mı gerek? Niye uyumam gerek? Bu arada yükü size göstermedim. Kusura bakmayın videonun başında. Stuttgart'taymış. Evet. Yükümüz Stuttgart'taymış arkadaşlar. Bunu da videonun ortasında öğrenmeniz biraz tuhaf oldu ama. Vallahi kusura bakmayın. Yani uzun zamandır video çekmediğim için bazı şeyleri unutabiliyorum. Yağmur da yavaştan dindi herhalde. Hop, ne biçim geliyorsun? Yalnız bir şey göremiyorum ya. Şöyle ışıkları açayım. O ne lan? Araba ışınlandı. Araba kayboldu birdenbire.
Bir de yol değişti lan. Yol bembeyaz oldu. Allah Allah, ilginç ya. Ulan bir türlü Leach'in çıkışına gelemedik ya. 2 saattir gidiyoruz ya. Baya büyük yermiş lan Leach. Heh, geldik sonunda, çok şükür. Yardıralım buradan böyle full gaz. Gazı kökleyelim şuradan aşağı. Jettir baba. Yardır yardır yardır. Bas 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 bas. Yükümüz ağır galiba. Yüzü zor gördük şu an. Sollamaya çıksam şöyle. Az bir yavaşlasan. Tamam, solladım. Şurada bir yavaşlayalım. Virajda sollayamayız. Sıkıntı. Böyle şeridimizde gidelim ya. Sollamadan falan. Yani solla solla bir yere kadar. Çünkü para birikmiyor. Dorseyi hasar aldırıp duruyoruz sürekli. Yani tırımız da hasar alıyor çarpa çarpa. Bir videoda da düzgün sürelim be. Bir videoda da düzgün sürelim be derken. Neyse. Bu arada arkadaşlar şarjım bitti. Neyse, bu arada arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmanız çok önemli arkadaşlar. Siz ne kadar çok abone olursanız, ne kadar çok videolarımı beğenirseniz o kadar çok video çekme isteğim olur. Bunlar benim için çok önemli arkadaşlar. Yalnız çok iyi gitmiyor muyuz ya? Vallahi 140'la yardıra yardıra, sollaya sollaya. Efsane gidiyoruz be.
Mükemmel gidiyoruz yalnız. 150'yi gördük. Göreceğiz. Yok, göremiyoruz. 147. Daha üstüne çıkmıyor. Neyse, bu hız da iyidir. Bu tırlar niye böyle abuk subuk yavaşlıyorlar yollarda ya? Kamyoncuları döveceğim ben ha. Allah Allah. Şunlara bak. Bak Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ben de uyuyayım da şöyle şu geceyi gündüze çevireyim ya. Karanlıkta gidilmiyor valla. Şöyle uyuyalım. Daha da karanlık oldu. Allah kahretsin. Evet, yolumuza devam edelim. Lan direksiyon. Sapıtma. Dur. Tamam. Şöyle ışıkları açalım. İç kameradan gidelim. Kabin ışığı nerede? Heh. Şöyle kabin ışığı açık gidelim ya. Şu oyunun gece karanlığı çok yoğun ya. Baya baya yoğun. Hiçbir şey gözükmüyor. Bu arada Truckers of Europe 3'e güncelleme ne zaman gelecek? Hala belli değil. Hala da güncelleme gelmedi arkadaşlar. Hani o beklediğimiz Renault güncellemesi var ya. Renault T-Range. Hala gelmedi. Yani neden gelmedi bilmiyorum ben de. Yapımcılar bir şey de söylemiyor. Sabredin diyorlar. Sabret sabret nereye kadar artık ben de bilmiyorum. Vallahi bekleyeceğiz, göreceğiz. İnşallah beklettiklerine değer bir güncelleme olur. Doğru, yavaş. Sakin. İnşallah sevgili yapımcıların beklettiklerine değer. Bakalım ne kadar yol kalmış. Bu ne lan? Harita bug'a girmiş. Yok aga. Harita bayağı bir bug'lı. Yani ne kadar gittiğimizi göstermiyor harita. Bak bak bak. Şunlara bak. Duruyorlar bak. Ben bu oyunun kitabını yazmışım ya. Kitabını. Lan oğlum yavaşla.
Bakalım ne kadar kalmış. Ya sizin gibi navigasyonum ben. Sizin gibi değil daha doğrusu. Senin gibi navigasyonum. Ya hala gelemedik mi Stuttgart'a ya? Hani oğlum nerede bu Stuttgart? Bıktım usandım. Git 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 bitmiyor la. Uzun yolmuş Stuttgart. Bakayım. Yo, çok da bir şey değil. Allah Allah. Allah Allah. Şöyle basalım gidelim bakalım. Güneş sen de doğsan da şu gecenin karanlığından kurtulsak ya. Benim de çok uykum var ya. Uykum olduğundan dolayı konuşmam biraz tuhaf. Şu videoyu çektikten sonra uyuyacağım. Evet, rüzgar türbinleri dönüyor burada. Allah'ım çok uykum var. Geldik mi yoksa Stuttgart'a? İnşallah gelmişizdir. Nerede bu Stuttgart? Ey Stuttgart, ya sen beni alacaksın ya ben seni. Of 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 of. Şu sollamalara, makaslara bakar mısın abi ya? Şu profesyonelliğe bakar mısın ya? Öf öf öf. Ya ben bu işi biliyorum ya. Yapıyorum bu sporu ben. Yapıyoruz bu sporu ya. Ulan online gelse var ya. Ne makaslarım millete ha. Online gelse var ya, herkesin eline veririm eline. Sonra ban yerim giderim öyle. <laughs>
Ne kadar komik.
Ya niye benim önüme kırıyorsun? Aga bu ne? Allah Allah. Önüme kırıyor adam. Yol ver bakayım. Aferin, aferin, aferin. Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Ya Allah'ım. Git. Resmen yapay zeka araçları önüme kırmaya kodlanmış abi. Böyle bir saçmalık yok ya. Ya yürü git şarj sende batarya şimdi. Tövbe estağfurullah. 9 kalmış. Az dayan lan. Bu Xiaomi'nin bataryası var ya, uyuz ediyor beni ya. Dayan az anasını satayım. Daha ne? Kaç dakika oldu? Hemen bitiyorsun ya. Dur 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 dur. Dur lan dur. Of, son anda durdum var ya. Ulan son anda girdim ha.
Hemen basalım hızlı hızlı gidelim yoksa telefon kapanacak. Videoda çöp olacak. Hadi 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 hadi. Şarj kaç? 9. Yetişiriz. 4'te kapanacak. Bu arada ışıkları kapatayım ya. Gündüz olmuş. Yani hafiften bir karanlıklık var. Işıklar açık kalsın. Daha gelemedik mi Stuttgart'a ya? Bu neyin yolu ya? Allah Allah. Hadi be oğlum ya. Bakayım. Oho. Nah geliriz biz. Nah geliriz Stuttgart'a. Bir dakika arkadaşlar, ben şu telefonu şarja takayım yoksa kapanacak. Lan dur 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 dur. Görev çubuğuna da navigasyon tuşuna da şimdi başlayacağım Xiaomi senin şarjına, bataryana. Tövbe estağfurullah. Ne düştü oradan? Kolonya düştü anasını. Neyse dur şarja takayım. Heh, tamam şarja taktım. Evet, nerede kalmıştık? En son Stuttgart'a giriyorduk arkadaşlar. Ananı avradını. Enes Batur kaza. Çok güzel, çok güzel oldu.
Çok da güzel oldu.
Bakayım kaç paramız kalmış. Allah belasını versin. 8153 lira kalmış. Yükten ne kadar kazanacağız? 4650 euro. Neyse daha kaza maza yapmadan götürelim şu lanet yükü, lanetli yükü. Allah. Tövbe estağfurullah var ya. Of, manzaraya bak. Oğlum şu manzarayı çekmem lazım. Dur. Lan dur. Yükseklik. Dur şöyle. Tamam. Şu şeyi kapa. Lan dur dur. Hop güneş. Doğdu güneşim. Zınk. Aldım SS'i. Dur lan buradan foto çekiliyor ya oğlum. Niye SS alıyorsun salak? <laughs> Neyse. <laughs> Evet, mükemmel manzarayla devam ediyoruz yolculuğumuza. Evet, Stuttgart'a geldik arkadaşlar. Gelmişiz. Nereye geldik bilmiyorum. Bas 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 bas.
Bakalım paramız ne kadar olacak. Videonun sonunda Scania'yı aldığım videoyu koyarım. Daha doğrusu videonu <clears throat> ulan konuşamıyorum Allah'ım, uykudan konuşamıyorum ya. Neydi? Heh. Videonun bitişini Scania'yı alışımızla bitiririz arkadaşlar. O Scania 2003'lerden alırız bir tane. 11.000 euroydu sanırım. Aynen. 11.000 euro olması lazım 2003'ün. Bakalım paramız yeter inşallah. Dorse cezasından fazla kesmezse paramız yeter. Hayır diyelim. Gel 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 gel. Topla gel. Hop tamam. Tamam. Kabul et. Ya 3 birimden ne olacak? 3 birim ya. Kabul et işte, Allah Allah. Of, 1395 euro kesmiş oğlum. Bakayım. 10.924 euro. Allah kahretsin ya. Neyse dur bakayım. Lan niye yapılandıra girdim? Kusura bakmayın arkadaşlar. Çekici mağazasına girecektim. Nerede bu çekici mağazası? Çekici mağazası. Aha. Tamam. Oyunu da unutmuşum. Bir aydır girmiyorum oyuna. Güncelleme gelmiyor diye. Neyse. 2004 modelmiş bu. 2003 diyorum mal gibi. Neyse. Scania'mızı alalım arkadaşlar. <coughs> Nerede kalmıştık? Evet. RT Legend 95 model Scania'mızı alalım. Alıyor muyuz? Alıyoruz. Kendin sür. Slot 2 ata. Atam.
Sen kalk, ben yatam.
Evet arkadaşlar, Scania 95 model Scania'mızı aldık. Sonunda. Öyle mükemmel bir şey bu. Hani efsane bir tır. Mükemmel tır var ya. İçi de bu şekilde göstereyim sizlere.
İçi efsane şöyle. Hayır lan, çekici değil. Şöyle kabin ışığı pek de etki etmese de biraz tuhaf gözükse de kabin ışığı şurada. Şuraya bak. Neyse. İçi de güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Scania 95 model Scania Legend'ımızı aldık arkadaşlar bu bölüm. Şükür ki aldık yani. Kavuştuk Scania'mıza. Videomu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşça kalın.